Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yeni aldığımız NASCAR arabası olan bir Chevrolet var. Onu göstereceğim. E, tabii bu hali NASCAR sanırım, bilmiyorum. E, şöyle göstereyim yeni aldığımızın <laughs> kanıtı. Belki inanmazsınız. E, aslında genelde sürekli böyle Lego almam sürekli. Sürekli böyle sürekli <laughs> neyse. E, çünkü Kanalımda, kanalıma bakarsanız bir Bugatti Bolide midir nedir? Öyle sarı bir şey almıştım. Ee, şimdi onu gö- şeyi göstereceğim. Bir de sakın annenize beni ifşalamayın. Bu çocuk sürekli Lego alıyor. Şimdi bunu aldı diye. Geçen de Bugatti aldı diye. İfşalamayın beni. Ee, neyse bir hemen özelliklerinden başla başlayayım. Ee, bunun asıl özelliği çarklarda var. Şöyle, ama bayağı bir sticker vardı. Tam otuz bir tane, dalga geçmiyorum şu an. Ee, şimdi kötü olan özellikleri var biraz. Ee, direksiyon dönmüyor. Bu çok sorun değil ama kapı açılmıyor ve bir tane şeyi var. Koltuğu ve direkt buradan bakınca şu an karanlık ama direkt buradan bakınca yer gözüküyor. Bir de şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Şuradan elim çıkabiliyor. Yani boşluk bura. Neyse. <clears throat> Ee, şöyle iyi tarafından göstereceğim. Şöyle tatlı güzel bir araba. Tabii böyle cool duruyor biraz. Cool. <laughs> Neyse. Bunun e, tekerleklerini buradan hareket ettiriyoruz. Bu, bu sefer Bugatti'deki gibi çatıda değil. Bir de size sistemi göstereceğim. Sistem bunun, bunun arkasında direkt. Ee, şimdi şu direkt her, her, her demeyeyim de çoğu spor ve teknik olan arabalarda bu var. Gördüğünüz gibi motor. Bugatti, Bugatti'de de vardı ama o bir, bir günümü aldı. Bu e, yirmi, yirmi yedi saat. Yani sabah başladım. E, sabah demeyeyim, e, akşam başladım. Gece üçe kadar, yemin ederim üçe kadar yaptım. E, şöyle gördüğünüz gibi pistonları var. Şu sarılar hareket eden, şu da zaten pistonlar hareket ettiren şey. Aslında öyle değil ama e, pistonlar onu döndürüyor. Pistonlar döndükçe tekere bağlıyor şey şu. O yüzden teker de öyle dönüyor zaten. Ama bu e, motor olmadığı için tabi bazı Lego tekniklerde var. Motor olmadığı için bunu yapamıyor. Bu işlemi gerçekleştiremiyor. Şöyle işte.
Ee, bir de şu büyük bagaj açılır diye sanıyordum ama bu küçük bagaj açılıyor. Hmm, şimdi bir sistemi göstereceğim. Sizi biraz bekletmem gerekiyor. Siz böcek var mı diye bak. Ee, neyse boş yapmayacağım. Şunu çıkar. Hı. Şimdi iki kilidi çıkardık. Şu. Şimdi açtığımda bizi bayağı bir çark karşılıyor. Bakın. Çarkın içinde çark var şu an. Onu da daha şey net göstereceğim şimdi. İlk bütün çarkları göstereyim. Ee, şu bir mavi, yeşil, yeşilin arkasında gri. Şu. Şurada da gizli bir siyah var. Şu çarkın içindeki çark. Bakın. Şu şey zaten çark. Şu dişli. Şunlar da içindeki üçlü, üç tane olan ten rengi mi desem. O da şey krem, krem renginde bakın. Şu şu da zaten çark. Ee, o diferans sistemi, o bayağı gerekli araba için ama bu bunu şimdi anlatmayayım, çok uzun sürüyor çünkü. Ee, sadece bir kısmını göstereyim. Diferans sistemi var. Ee, onu göstereceğim bir kısmını. Sonra çok güzel bir özelliği var. Gördüğünüz gibi bunu çeviriyorum. Mavi dönüyor. Oradan yeşil dönüyor. Hmm, ama arabayı sürüyorum. Yani motoru hareket ettiren. Bu zaten şey e, direksiyon gibi düşünün. Arabanın şeyini hareket ettiriyor. Tekerlerini. Gördüğünüz gibi. Ama şu çok iyi. Gördüğünüz gibi pistonu hareket ettiren çarklar bitişik ve ayrı oluyor. Gördüğünüz gibi bu sefer şu dönüyor. Şu gri, gri dönüyor. Şuradaki gizli siyah dönüyor. Bakın gördüğünüz gibi bu gizli siyah hareket ettiriyor. Şu işte diferans sistemi dönüyor şu an. O dönen şey çark aslında. Şimdi daha net bir şey bir şekilde göstereceğim. E, ama şu kilitleri koymam lazım. Şöyle. Allah. Arabanın içine kaçtı kilit.
Bir de e, ufak bir bilgi vereceğim. Gereksiz ama isteyenler dinlesin. İsteyenler de geçsin, bilmiyorum. Ama kısa bir bilgi işte. E, burada ezan okunmuyor bildiğiniz üzere. Yani Hristiyan, Hristiyan çünkü. Hristiyanız diyordum az daha. E, öyle işte e, Burak Hristiyan olduğu için kilisede çan çalınıyor aslında. Ee, Brookhaven'da da olabilir, bilmiyorum. Daha gerçekçi olsun diye. Bir de şu çark sistemini göstermedim. O kısa zaten. Şunu çeviriyorsun. Bu kavramak için alttaki krem rengi olan da çeviren. Şurada yine gizli siyah var. Şu gördüğünüz gibi parladı. Ha, şu dönen. O var. Şimdi arabayı ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü çark ve borular var. Bunlar işte motor ve sağ sol yapmasını sağlayan şeyler. Hmm. Şu işte diferans sistemi. İkisi döndüğü an şu gri şey dönüyor. O da şu şey g, g, ne ya? Ee, siyah döndürüyor ama iki tekerlek dönmezse e, piston çalışmıyor ve diferans sistemini anlatmayacağım. Yani çok uzun sürdüğü için anlatmayacağım ama göstereceğim sistemi. Ee, bunun neden oluyor diye anlatmayacağım. Gördüğünüz gibi simetri doğrusu olduğu için buradan çeviriyorum. Tek tekerden çeviriyorum ama. Ama öbür teker öbür yöne gidiyor. Şöyle yavaş çevireyim, anlarsınız tırtıklarından. Simetri doğrusu ve zaten gerçek arabalarda da var bu. <clears throat> Pardon. Ee, gerçek arabalarda da var. Böyle kısa söyleyeyim. Ee, hem simetri doğrusu olduğu için böyle, hem de şey olduğu için, gerekli olduğu için böyle yapılmış. Ve böyle çukura girip, araba çukura girdiğinde falan kullanılıyor. Neyse, bu videoda, bu videoda bu kadardı. Konuşamadım. Ee, güzel bir araba. Ben se- sevdim. Tabi burada minik bir bilgi vereceğim. Burada yani Almanya'da şey e, direkt Lego'nun üretildiği yere yakın olduğu için burada daha ucuz. üç yüz elli lira daha ucuza aldık bunu Bugatti'den.
Ee, öyle yani. Bir de burada arabalar çok büyük. Bilmiyorum öyle. Nedense. Bir de Passat'ın bile gelişmiş hali var. Elektronik gibi. Bayağı gelişmişleri var burada. Ee, neyse bu videoda, bu videoda bu kadardı. Videoda ne ya? Öyle bu kadardı işte. Ee, sizleri seviyorum. Bunu yaparken <laughs> kalburum çıktı. Kalbur mu kambur mu bilmiyorum işte. Öyle oldu ama sizin için yaptım. Neyse bay bay. Sizi seviyorum.